Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki yayındayız. Hayat nasıl bir kostümle şey yapalım? Devam edelim şimdi. Nasıl bir kostüm?
Sen bir John Wick'le oynamadın bence. John Wick oyna.
John Wick'le oynarsam içinden geçerim. Bu bir. Tamam mı?
John Wick, John Wick oyna. Çünkü John Wick hiç oynamadın. Ya da şey oyna ya. O kral var ya.
Ne oynayayım?
Kral güzel.
Hangi kral?
Bir tane kral var. Kaç tane kral var burada?
<laughs> Burada tek kral varsa o benimdir. Bu bir.
<chuckles>
Fadıl kral. Tamam mı? Fadıl kral var burada. Ondan sonra... Şimdi bir dakika. Hangi kostümle gireyim? Aslında bu arada bir şey söyleyeyim mi? Savaş biletinde aşırı derecede e-spor şeyleri var. Güzel olmuş.
Şey Doom kim? Doom.
Doom. Doom kim arkadaşlar? Ablanıza söyle. Animeyi biliyor bilmiyor ya. Ben anlamadım ki. Ben anlamadım.
Nasıl Doom bilmiyor ya?
Doom.
Bu arada bir güncelleme gibi.
Benim bildiğim Doom oyun var. Doom.
O zaten abla.
Hayatım şey yap bu arada. Bir Alt F4 çekin bir daha bir girin. Şu an
Tamam.
Ne oldu hocam? Bug mı oldu?
oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Seri. Alt F4 çekin.
Tamam hemen.
Ben hemen geliyorum su içip. Hayatım Alt F4 çek bir daha gir. 300 megabaytlık güncelleme mi gelmiş lan?
Tamam giriyorum.
Allah Allah. Bir tek bana mı geldi hayatım? Bir baksana bakayım sana geldi mi?
Bakıyorum.
Ben bir geliyorum tamam, bir su içip geleceğim hemen. Hadi çık hemen git gel yapın hemen 300 megabayt.
Gelmemiş ama Epi'yi de kapatıp açtım.
İşte var mı?
Sevmedim seni candan öteye. Oğlum çıktınız mı lan?
Yo buradayız.
Ben sizi trolledim ki.
Ney?
<laughs> Sizi trolledim oğlum.
Nasıl ya?
Ne güncelleme mi gelecek lan bu saate? Bu saatte güncelleme mi gelir?
Hı. Kandırdı.
Hocam
Kandırdı bizi.
Kandırdım gel gel tamam.
Bizi
Yok ya bir
içine tüküreyim.
kandırdı.
kışkırtma videosu çektim de kusura bakmayın.
Kandırdı bizi.
Hadi gir.
Kandırdı bizi. Hayır biz gidelim.
Hı. Küstün mü? Hı.
Çıkıyor mu? Girmiyor mu?
Ben de bir tane şey arkadaşlar hangi kostüm giyeyim?
Gidiyorum.
Seri spam. Seri spam. Hangi kostüm? Abi şu yenilerden bir tane e-sporcu var.
Sen cidden bizi mi kandırdın?
Hocam Iron Man'e gir ya.
Bir dakika
Iron
Aynen öyle.
bir saniye.
Man'e gir ya.
Bu dava burada bitmez. Bir saniye. Sen bizi mi kandırdın?
Bizim davamız ahirete kadar vesselam. Seninle haşrolmak için evleneceğim. Daha ne diyeyim? Şimdi. Girdin mi?
Ama hayatım, tamam.
Aa kostüm süper. Oğlum e-sporcu kostümü bu. Dur arkadaşlar yeni kostüm girelim be. Ne diyorsunuz chat? Yeni kostümlerden girelim chat, yapmayın. Hadi win şemsiyesi devam.
Ya şu kral var ya kral alsana.
Oy kostüm fena. Hayat onun biraz hitbox. Ya ben de çok seviyorum onu da. Biraz farklı oynayalım görsün takipçilerimiz.
Tamam.
Tamam mı? Haydi chat bitiriyoruz bu işi. Girdiniz mi? Kabul ettim abi gel.
Witcher ne zaman geliyor?
Witcher 60 işte savaş bileti alman lazım hayat ama 60 gün daha var.
2 ay var ha.
O zaman alırız sana savaş bileti.
Nasıl ya?
Dilara abla sana kötü bir haber vereceğim.
Kostüm süper. Ne oldu?
Witcher'ın oyuncusu değişti dizide.
Nasıl? Nasıl değişti? Aa!
O Superman rolü için rolü terk etti.
Aa çok yakışıklı ya aa diyor. Ben oynasam izlemez.
Ne? <chuckles> Ne alakası var?
Hadi hayatım.
Allah dizi bozuldu.
<chuckles>
<chuckles>
Hayatım.
A, bana kıyafet geldi.
Nasıl kıyafet?
Evet. Bak dur.
50 level oldu ya abi, bedava karakter veriyor.
Karakter mi geldi yoksa hediye kutusu mu geldi? Ne geldi?
Ay, hediye kutusu gelmiş. Hayatım sen mi gönderdin? <chuckles> Çok özür dilerim. Teşekkür
He, oyundan çık gir şeyi ben şimdi anladım.
ederim. Şimdi anladım. Tamam, bir dakika şimdi. Evet, çok teşekkür ederim. <chuckles>
Ömrümü kuruttum be. Çiçek parası, çikolata, limonata, yok salon kirası, yok zıkkım ki, yok kınanın masrafı.
Çok <unintelligible>
Geldi mi savaş biletin? Gel. Hadi kasacağız beraber.
Geldi, evet.
Hadi kasacağız. Hadi.
Hocam o içeceğin adı neydi ya, bir daha söylesene.
Ne oldu Alik?
Bu içeceğin adı neydi? Bu en son gitmeden önce içtiğimiz neydi o ya? Bir şeyle bir şey karıştırıyorlardı ya. Fatih neredeydi lan o?
Neyle neyi?
Ya bir içecek içmiştik ya seninle. Şimdi tadı aklıma geldi ulan dedim onu bir.
Churchill mı? Ayran limon.
Yok. Böğürtlen miydi neydi? <laughs> Ben de bilmiyorum, ilk defa içtim orada.
Ya senin ben var ya. Ben senin kalıbına tüküreyim.
Hocam söyle şunu bak, aklıma geldi.
Senin... Lan neyi karıştırdık da neyi açıyoruz kardeşim, ben anlamadım.
Ya hocam bir yere gittik ya en son çıkışta. Yani eve geçecektim ya ben.
Ha desene oğlum.
Nişan şeyi diyorum ya, Allah Allah.
Hayatım bu arada ablanız savaş bileti hayırlı olsun, spamı alalım.
Jetonu düşmedi bak.
Hayatım şöyle bir neyse.
Teşekkür ederim hayatım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. İlk defa savaş biletim oldu.
Hazır verin.
Çok heyecanlıyım şu anda.
Hazır ver. Ay, savaş bileti çok güzel. Şimdi savaş biletine bas.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim ama gülmeyeceksiniz. Bir dakika, gülmek yok ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Tamam.
Şimdi bu savaş bileti ne işe yarıyor?
Tamam. Şimdi savaş biletine tıkla yukarıdan. Orada level kası. Halik hazır ver.
Bir dakika.
Allah aşkına hazır ver.
Ya dur hocam söylesene ya.
Tamam.
Savaş biletine tıkla. Aşağıda savaş bileti ödülleri var.
Mağazaya bakıyordum.
Ona da tıkla. Sayfalar var. Her level kastıkça şimdi artık yeni amacın oldu. Her level kastıkça yeni kostümler açar. O kral var ya, kral. Onu da olabilirsin.
Hı hı. Tamam.
Anladın mı? Sana level kasacağız artık. Bak bir levelim var, amacın arttı.
Tamam.
Hadi girelim. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi ya Resulallah. Cenab-ı Allah. CGCBCK0 Prime abone olmuş kardeşim. Adamsın, reisin, kralsın. Bunu hiçbir zaman unutma, olur mu? Hadi bakalım. Arkadaşlar biraz 5M'e ara veriyorum ben. Biraz Rust, Fortnite, daha çok Fortnite oynayacağım. Çünkü Fortnite aşırı sarıyor. Mükemmel. Hayatım mutlu olmadın galiba, savaş bileti hediye ettim. Olsun, sıkıntı yok. Keşke hali hediye etseydim.
Hayatım nasıl mutlu olmadım işte diyorum ya nasıl şey yapılıyor bu diye.
Kaferime hoş geldin.
Nasıl bu savaş
Nasıl şey yapılıyor diye de Allah'ını seversen. Vallahi haliye böğürtlenli limonata karışımı o şeyi ısmarlasam daha çok mutlu olurdu çocuk.
Vallahi ya bak ha iyi söyledin hocam onu.
<chuckles>
Söyledim hocam, cevabı verdim, nasıldı?
Baksana kıza.
<laughs> Güzel oldu.
Kıza çok tatlı.
Bakayım gel.
Gel bak bak kıza bak gel.
Hayatım sen bana yasakladığın için kızlara bakmıyorum.
Bak.
Neyse. Bu bir espriydi tabi. Bak burada bile bakmıyorum ha.
Dilara abla.
Şerefsizim bakmıyorum. Çünkü niye kız kostümü giyiyorsun o zaman? <laughs> Nasıl?
<laughs> Niye kasıyorsun?
İnadına giyiyor.
İnşallah 4 dinlersin Dilara abla.
Ne?
Hı.
Arkadaşlar şimdi beni dinleyin. Bakın şu anda biz bir döngü içindeyiz. Aslında Ceno yansıma olarak şu anki kralın içine girdi. Ve burası görmüş olduğunuz gibi. Oğlum benim teori duygularım kabarıyor Fortnite oynayınca ya.
Hocam dur daha var. Dur daha yeni geldi.
Orada yakında yok, daha yok. Asıl şu an.
Nasıl şu an? Daha yeni geldi.
Oyun Fatih. Savaş bileti hediye ediyorum arkadaşlar. Gaye Hanım 2 nokta üstte tamam. Arkadaşlar farklı dünyalara atlayın. Farklı dünyaları keşfetmek lazım. Hadi bakalım kaçıncı olacağız görelim. Hayat bu arada şaka bir yana savaş bileti aldın ya. Verdim ya şimdi sana hani.
Hı hı.
Şimdi oyun daha da zevkli olacak senin için. Level kasacaksın. Bak M'ye bas. Sol yukarıda görevler var. Bunu her yaptıkça levelin artıyor.
Ha, tamam.
Levelin arttıkça yeni kazma, balta açılacak.
Sen o şekilde mi 107 oldun?
Ben farklı yollardan oldum hayat. Bizim şey altın takılmıştı yani Halik bize yarım altın taktı. Onu satıp V-Papel çekip 100 level oldum ben.
Ha. Abla
Hileyle.
100.
Pay to win.
söylemesek iyiydi ya abi onu şimdi bak. Onu söylemesek
Hı.
Arkadaşlar bu arada Halik bize yarım altın taktı.
iyiydi.
Harbiden hiç beklemiyordum bu ekonomik kriz. Bu arada çok atlayan var. Şuraya atlayalım.
Evet.
Ekran kartı sattım hocam.
<laughs> Hocam <laughs> arkadaşlar Halik'in evine gidiyorum.
Onu almak için.
Perşembe günü. Tamam mı? Perşembe günü hayat izin veriyor mu bu arada, gidebilir miyim?
Alıyor abla ya.
Haydi.
Bence GTA 6'ya sokarken zekâ testi yapsınlar. Nasıl?
<laughs> AQNS.
Bu daha mantıklı.
Vitamin testi de olabilir.
Ha, vitamin testi de olabilir.
Şuraya girin arkadaşlar. Şuraya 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 seri.
Zekâ testi.
Gel gel benle kal, benle kal. Yan yana kal. Yan yana kal.
Pompalı
Tamam.
Geldik abi bak
aldım ya.
Hadi çocuklar.
oraya adam atladı ha.
Adam var burada.
Hadi çocuklar. Savaş biletimiz hemen. Adam önümde ya. Başka bir silah lazım.
Silah alayım. Adam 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 adam.
Bu arada oyunun teklileri çok hoşuma gitti benim. Adam dibimde.
Adam benim dibimde. Eyvah.
Gel yanıma.
Bir saniye.
Gördüm.
Gelmeniz lazım. Destek lazım. Trade'imi alacak birisi lazım benim.
Düştü bir.
Vur ona, vur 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 vur. Bak önünde önünde.
Mekan çok güzel. Aa bir şey üretiliyor burada.
Hayatım seni kovalıyor adam. Beni duyuyor musun?
Duyuyorum. Nerede?
Adam seni kovalıyor.
Vurdum. Çok iyi vurdum. Hadi. Hayatım niye vurmuyorsun?
Düştü. Düşürdüm. Düşürdüm düşürdüm. Rahat olun.
Hayatım farkında mısın? Tabancam var ve adama doğru koştun.
Hayatım adama koşuyorum. Görmedim adamı.
Hayır hayır. Nasıl? Ha, görmedin mi?
Sabahtan beri adamı kovalıyorum zaten.
Tamam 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 tamam. Yok yok önündeydi, görmemişsin.
Yok yok görmedi sadece ya. Yoksa alırdı ablam onu.
Tamam tamam abi bir şey demedim, Allah kahretsin. Vallahi bir şey demedim hayatım.
Hı, kızdım abi.
<laughs>
Sana kızdım.
<laughs> Oh.
<chuckles>
Aha ne oluyor? Bir daha sıktı.
Bak bu eventte canlanacak. Ne oluyor lan?
Bombayla iki kişi aldım.
Bir daha var.
Helal. Vurun abisi. Helal be. Helal ekip.
Öldü öldü. Helal son güceler helal be. İkisini aldı orada ha.
Tamam.
Şaka maka.
Baba ikisini alır o. Son Geceler onun ismi.
Abi, bu oyun benim için ya.
Son Geceler ismini nereden buldun?
Wolf Team.
Wolf Team mi?
Wolf Team mi?
Aynen abi.
Wolf Team'de benim ismim Crazy Mark'ta. Çılgın Nişancı. Nasıl hayat? <laughs>
Crazy Mark.
Ne ya? Hı.
Crazy Mark. Çılgın Nişancı.
Ne hocam o hesap nerede?
Abi vallahi ben bunu 2014'te bulduğum için hiç değiştirmeye de şey yapmadım ya.
Lan duruyor. Bunlar ETP veriyor ha. Hadi hadi görev yapalım baya. Halik sana zırh atım. Baksana ne kadar güzel bir ortam değil mi? Ah var ya ben size bir şey diyeyim mi chat?
Aynen çok güzel ya.
Yok mu ablanız Halik ben Red Dead Online oynamamız?
Bir dakika Burak aklınıza ne getirdi?
Ay ne sarar biliyor musun?
Red Dead Online serisi.
Vallahi görev falan yaparız.
Yemin ederim bak.
Onda hikaye var mı? Üçümüz mesela bir...
Var.
Tabii var.
Hadi canım.
Varmış.
Vallahi oynarız.
Aşırı sarar.
Motor ekip basıyor.
Motor geliyor.
<laughs>
Söyleyemedim.
<laughs> Mışmula suratlı herif.
Mışmula suratlı herif. Ulan Ege be, ne adamdım.
Burada burada sağında sağında sağında.
Tam tiyatrocu şerefsiz. Geldim.
İçeri girdi. İçeri girdi.
Geldim. Geldim, nerede?
İçeri girdi.
İçeri mi girdi?
Evet.
Benim bombalar benim, rahat ol. Helal.
Arkanda abla.
Ölüyordum he. Aferin.
Öldü mü?
Abi bu tak tak da güzelmiş bu arada.
Tamam. Mükemmelsiniz.
Tak tak güzel. Yo, ben bu sezon pompalıları çok sevdim.
Bir de oynanabilir yani.
Fatih fark etmeden YouTube'da kanal isminin altında Dark Orbit Fatih yazıyor.
Böyle zorlamıyor.
Aynen, benim ismim o. Benim ismim aslında normalde kanalın ilk ismi Dark Orbit Fatih'iydi. Oyun Fatih'ini sonra yaptım.
Capture yapalım abi.
Oldlar bilir. Hey gidi günler.
Öyle. Efo Gamer'ı bilen kaç kişi var acaba burada ya?
Onu bilmez Halik'cim, onu kimse bilmez reis.
Efo Vizyon. Onu bilmezler mi? Ha. Şimdi benim kadar eskisi var mı orada diye aradım da.
Haydi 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 haydi. Hazır mıyız arkadaşlar? Bam bam bam. Let's go.
Bak bak yine Halik pusuda.
Gel motor buldum.
Bak bak bakalım.
Ha, bayraktan bir şey mi alıyorsunuz?
Hı hı.
Tamam.
İtem çıkaracağız. Ya abla baksana canıma.
Halik seni gebertirim.
Bak bak. Sola bak.
Bakayım.
Canıma bak. Yarıda.
Allah aşkına oturmuş sandalyeye ya.
Ne yapıyorsunuz ya burada?
Kamp yapıyor. <chuckles>
Biri arıyor beni.
Hadi artık. Hadi artık.
Ne oluyor?
Lan. İçine tüküreyim son güceler.
Nerede? Gördüm.
Aa adammış. Adam adam adam. 7 7 öldü öldü öldü.
Öldü.
Bot abi bot ya.
Bot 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 aynen. Sıkıntı yok baba, hadi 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 hadi.
Eşşoğlu eşek bomba atıyor ya.
Seni korudum abi, bombayı öldüm.
Hayatım 8 level olmuşsun. Hayırlı olsun.
Evet.
Haydi. Hadi çocuklar, bitirelim bu işi, ne dersiniz?
Gene ne oluyor ya?
Halik Bey şu anda kuzey yakasından bize sıkıyorlar efendim.
Evet efendim, ben şu an ölmüş bulunmakta adam.
Neyse Halik sen oyalan da biz şey alalım, doktor alalım.
İçinden geçtim.
Bak bak bak
Hadi
Ha, ver onları bana
nasıl
oyalayın bakayım.
bir.
kaçıyor. Bak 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 nasıl alıyor.
Bak bak.
Bak nasıl alıyor. Bak nasıl alıyor ya.
Lan ablanıza da...
Allah razı olsun. Bak işte bu son güçlerin farkı ya.
Tamam. Tamam. Hadi gidiyoruz, gel. Let's go, gidelim. Benim motor nerede? Gel gel hayat, gel gidelim ya. Bunlarla oynanmıyor, gel.
A, Halik beni ya ben hayatım neredesin?
Burada sen benim yanıma gelsene bakayım. Kim yaptı sana bunu?
Ben senin yanına gidiyorum ya.
Söyle bana, söyle bana, kim yaptı bakayım sana bu hareketi şimdi?
Bu yaptı.
Gel bakayım buraya. Gel.
<chuckles>
Gel buraya. Geç lan, geç. Oğlum gelsene.
Dur dur, slash
<chuckles>
Senin çükünü keserim ha.
E koruma yapayım. Slash E koruma.
Hadi yürü.
Bunu alayım elime. Heh.
Hadi gidiyoruz. Testereken 11. ayını kutluyor.
Şey koruma.
Selamlar efendim. Teşekkürler.
Ha, gene geliştirme geldi.
Koşar adım doldurma. Depar atarken kuşağının pompatı yavaş yavaş yeniden doldurursun. Vay, güzel start.
Sağlık bombacısı ne ya? Bunun konusu ihtimali ne olur ya?
Gelin yanıma.
Bu mu ya?
Hocam burada baksanıza abicim bak.
Bu şeyler var ya, bu skill'ler.
Ha.
Bunu, map'lik mi açıyor yoksa karakterde mi açıyor?
Meplik meplik. Şey oyunluk.
Ha.
Bir oyunluk.
Abi
Ha, bir oyunluk.
Gel.
bir de bunları öğreniyorsun, daha çok sıklıkla geliyor.
Hadi gel. Aynen. Evet, bana gel.
Bak bak Allah aşkına.
Hadi gel.
Yok yok, Fatih abi diye yap.
Ya sana benim yanım. Aynen, çocuk diyor ki hani sevdiğinin yanına arkasına otur, belini sar diyor arkadan. Heh.
Yok arkadaş, OC kim var abi ya?
Abi ben anlamadım ki, ben bir şey yapmıyorum ki. Oo.
<unintelligible>
Bak bak bak, hayat izle.
O taklatsana.
Dur şurada yapacağım hareketi.
Saklanma.
Şimdi bak izle.
Hayat eline merdiven tuşunu al. Merdiven build'ini al eline. Merdiven.
Hangi? Bir dakika.
Lan dur lan dur dur dur.
Bul onu, sağ alttan bak.
Dur.
Aldım ama build'im yok.
Gel buraya gel.
Ha, build yapılmıyor mu burada?
Aa.
İçine tüküreyim son güzel senin.
Motordan sıkabiliyorsun burada.
Değil mi?
Sağ klik yap bakayım.
Tamam.
Heh, ben silahımı aldım, mermimi aldım, onu aldım, bunu aldım.
Tamam kal öyle. Gel gel gel, ekip gel.
Hadi gidelim.
Ekip gel. Holy Post. Holy Post. Salvatore'yi yenmiştik ya, diyorduk ya
<chuckles>
Aynen.
Holy Post. Nasıl gaza getirdim Ali? 4 kill aldı çocuk be.
Aynen, helal olsun. Bazen yapıyor.
Halik Rasta da iyi ya. Vallahi Rasta'da şimdi yeni bir base çalışmalarımız var.
<chuckles>
Onun bana fizibilite raporunu hala sunmadınız Halik Beyciğim.
Evet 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 sunacağım sunacağım.
Chat ne yapıyorsunuz?
Onun ben bir temel raporunu falan.
Aa, chat'in sesi çıkmıyor yazık.
Çete ne oldu harbiden, uyudular mı?
Ne izliyorlar ya?
Çıt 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 ÇTN adam.
Adam adam adam. Basıyor muyuz patron?
Son güzel bak Allah aşkına bas.
Haluk abi vursana Haluk abi.
Basıyoruz patron. Ben basıyorum.
Oğlum bir takla atamadın ha.
İn. <laughs> Ne yapıyorum? Hadi hayatım sen vur. Sandım sana vur. Tamam ben vurdum.
Tamam, bulacağım.
Ben vurdum artık sen iki sen. Tamam heh. Tamam. Şimdi bu ne abi?
Adam şu an sövüyor ya.
Şuradan ben bir mini çalayım.
Hocam sen bir şey yapsana.
Patlayıcı bir.
Hayat hadi kullan götür bizi. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Abi drop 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 drop.
Neyi aldın? İn oğlum. Motordan in.
Nerede?
Orada var ya abi bir tane.
Motoru sal motoru.
Aa, özür dilerim reis. Hayat gel motoru kullan gel. Gel motoru sen kullan.
Neredesin?
Gel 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 gel. Adam adam adam.
Ya drop'u gidelim biz. Nerede?
Hadi bas ona. Bas ona.
Sol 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 sol. Lan ne biçim silah bu? Baga girdi anasını.
Hayat o sende. Canını birledim ben onu. Spiderman. Öldü.
Şu kırmızılı çok low ya.
Spiderman da ölmüyor.
Ölmedi mi? Şimdi öldü.
Ha öldü. Aferin sana. Yok ben onu lovladım. Ben pişirip sen yedin.
Hı hı.
Gel. Çok iyi be. Lan bu sezon ne sardı be. Bir de böyle yeni başlayanlarla oynayınca chapter 1'e gidiyorsun. Hayat gel, alan geliyor.
Tamam, bir saniye şunu şey yapayım.
Tamam bekliyorum. Halik hemen bindi ya. Ya yemin ediyorum kaynanam ya.
Beni bir son gücenin yanına bir şuraya bir atsana abi sen beni.
Nereye?
Son gücenin yanına. Motor vardı onda.
Ya bize doğru gel. İn baba.
Abla abla. Tamam koş sen onu al.
Hocam çekici alabilirim bu arada.
Koş onu al. Koş onu al.
Çekici aldım. Hayat geliyor.
Abi yeni özellik açtım.
Hayat gel buraya.
Ne diyor ya bu?
Adam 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 adam.
Nerede? Nerede?
Ya uzağa gitti. Şuraya doğru gitti.
Tamam trambolin atalım gelin.
Attım işaret. Attım işaret.
Hiç build'imiz yok yalnız şaka.
Hayat gel trambolin.
Mermimiz yok.
Gel trambolin. Bir tane daha statımız atıldı chat.
Nerede?
Akrobatı açtım. Let's go. Hemen bir takım araştıralım. O alan çok uzak gelin. Alan çok uzak, trambolin atın. Lama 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 lama. Bu kim lan?
Nerede dur.
Omega mı lan bu? Ulan Omega var.
Bu ne lan?
Oğlum niye bana bunu demiyorsunuz? Omega var oyunda. Fondiplerin. Baltamı almayın gel yanıma. Baltamı almayın. Baltamı almayın.
Ha pardon.
Alan geliyor. Lan Omega varmış oyunda.
Bana şey lazım. Ha bu. Bunu arıyordum ya.
Balta veriyor. Oo bak.
Bu ne yapıyor böyle harbiden ya?
Oo. Süper.
Niye sıkıyorsunuz?
Gelin. Gel gel gel. Hayat gitmemiz lazım. Çocuklar lütfen güzel high ground alıp birinci olalım mı?
Hemen gidiyorum zaten.
YouTube'a videoyu açacağım çünkü. Hadi canım. Aa buranın da grafikleri çok iyi. Gel buraya. Ne pahasına olursa olsun. Ama ne pahasına olursa olsun. Gel buraya.
Bu çekiciyi sakın elinden bırakma. Adam gördüğün zaman kaçmak için kullan.
Tamam.
Aklına ben geleyim, olur mu? Hadi
Tamam.
Halik abi öleceksin orada haberin olsun.
gel.
Geldim geldim.
Kardeşim bulamıyorum Enes'ciğim. Bak çok istiyorsun ablana atayım da yok. Yani yok yani, bulamadım ben mi sal...
Ne o?
Ne abi ne diyor?
Hah buldum, gel. Diyor ki Dilara ablama kalp at diyor grafiti.
Oha!
Hah.
Çok güzel.
Gel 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 gel.
Ben de gel gel ben de atacağım, ben de atacağım.
Dur atma gel. Öleceğiz, alan geldi. Legendary sandık. Hocam şunu yukarısına çabuk çabuk. High ground aldık, adam önümde çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bu ne? Saray SMG. Şunu sal. Gel. Hayatım basar mısın?
Geldim.
Acil yukarı bas.
7.
Acil yukarı bas. Şunun üstüne çık.
Dead.
Şunun üstüne çık.
Öldü öldü öldü.
Ay çıkamıyorum.
Gel benim build'den çık. Gel benim build'den çık.
Okla öleceksin okla.
Ben çıkıyorum bir dakika.
Lore Çaylak hoş geldin. Alana gitmemiz lazım çocuklar, biliyorsunuz değil mi? Son yere 4 kişi girelim lütfen. Sağlık bombacısı.
Biraz var ya hiç şey yok biliyor musun?
Ne?
Mermi.
Gel. Gel.
Nasıl bu kadar çok mermi topluyorsun hayatım?
SMG'm var mı?
Stat kasıyorum, hemen cephane açıyorum full. Yanıma gelin, solda adam var.
Adam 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 adam.
Hocam alan savaşı yapmak istemiyorum. Lütfen gelin. Bak öleceğiz yoksa. Birinci olmamız lazım.
Halik abi ne yapıyorsun Halik?
Gel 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 gel.
Allah oğlum adam var arkada. Geldi. Aşağıda gördün onu.
Şu stat çok iyi arkadaşlar.
Görmedim abi.
Adam var.
Zıplıyorum ya.
Bak çıkıyor hayatım
Nerede?
Oğlum
çıkıyor.
Bırak bırak bırak.
aşağıdan sıkıyor lan.
Salonları. Salonları gel.
Tamam. Tamam.
Araba buldum. Baltanı harcama. Adam dalıyor. Gel.
Halik abi gel, Halik abi gel Halik.
Geldim geldim. O adam içimizden geçer bizim ya bak.
Evet direkt E'ye bas. Direkt atla. Direkt atla. Direkt atla. CTRL'ye bas. Çocuklar kaçtık biz. Bize gelmeyi unutmayın.
Tamam hocam biz geliyoruz.
14 kilimiz var.
Boş verin bizi.
Hadi. Haydi.
Allah Allah Allah.
Buraya doğru gelirseniz hocam. Fightlıyor musunuz? Bir info verir misiniz arka ekip?
Yok fightlamıyoruz fightlamıyoruz yok yok.
Bir ekip bize sıkıyor. Bir ekip bize sıkıyor sadece.
E tamam info verin. Ha.
Bir ekip bizi sıkıyor.
Adam var.
Gördüm hayat gördüm. Dur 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 dur.
İki ekip
O çok
Fightlamıyoruz
gördün mü?
sıkıntı.
<unintelligible>
kaçıyoruz.
Çocuklar biz sizi perdeleme açıyoruz. Kaçın oradan. Hayatım sık. Sabit durma tamam. 72.
Kayanın arkası. Rast gibi ha bu ne ya?
Perdeledik biz onları. Çıkın çocuklar. Hayatım şimdi bakma. Şimdi bakma. Gel benimle.
Tamam tamam.
Şuraya çık, high ground alalım. Oy mekana bak.
Ya arkadan da sıkıyor ya.
Her yerden oğlum arkadaki o az önce beni kovalayan.
Build ata ata gelin.
Arka geldi.
Evet gel, sakın yeme o şeyi.
Hocam adamı size çekiyoruz ama bak.
Yok sen gel beni dinle. Of tam chapter 1 şeyi bu. Fight'ı. Alperen gelin. Gel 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 gel. Everest Dağı'na çıktık. Gelin. Niye bu meyve suyu falan oyuna gelmiyor ya? Trambolini de item olarak getirmişler. Ay mekana bak. Durdu kayıyorsunuz. Dikkat edin. Zirveye çıktık. Ama bu oyuna bir ağır AWP lazım ya.
Evet buradan böyle. Ay kayıyor çok kayıyor.
Allah. Evet gel şimdi ben şimdi buraya sana mekan kurayım. Bak bak bak.
Oha ne güzel oldu.
İkili.
Rize dağları. <chuckles>
<laughs> Gel. Bak şimdi izle, balkonda yapacağım sana şimdi bak.
Ha, balkon.
Bu. Dur. 1, 2, 3, 4. Heh. Şimdi bunu yaptım.
Benim oyunum niye FPS düşüyor ya?
Bir de
Evet beni düştü 80-90'larda.
Hani semaverimiz nerede gel.
Adamlar fightlıyor.
bizimkiler savaşıyor. Biz burada.
Aşağıda biri var. İki kişi bak.
Nerede? Fightla fightla hayat. Helal bir dead.
Tamam, <unintelligible>
Düştü biri.
Two down.
Diğerine düştü, diğerine düştü.
Hocam yeni crosshair ile Scar'la şey sprey yapıp.
Allah belanı biri vurdu bizi.
Roket attı, roket attı. Şuraya gel.
Allah, yanımdan bir roket geçti sanki.
Motor rushlıyor.
Nereye?
Altımızda.
Altımız. Gel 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 gel.
Evet evet, geliyor geliyor geliyor.
Atlayın. Atla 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 atla.
Bu tek abi, bu tek yeriz bunu.
Hortumdan atlayın çocuklar. Hortumdan atlayın bak.
Ha, bir kişi daha var şurada.
Hayatım. Baltayı at, bize gel.
Abi motoruna bin,
Baltayı kullan abla, baltayı kullan.
Motorluyu vur.
motoruna bin.
Tamam, motoruna bin.
Vur. Bin vur abi, bin vur, çok hızlı. Nak.
Düştü helal. Helal helal düştü.
Benim arkamda da bana gelebilecek misin? Bana gelebilecek mi ekip? Tek kaldım.
Geliyorum.
Adam burada.
Hadi abi uç.
Ya senin ben mermine.
Helal.
Geldim.
Adamda balon var. Şurası adam kaynıyor. İyi yedi. Son gece alan da gelecek, unutma. Hayat gelmeniz lazım.
Geldim ben yanındayım.
Aa, fightlıyorlar, yesin birbirine.
Son geceler yanındayım. Son geceler, son geceler, son geceler. Son geceler yanındayım oğlum. Tamam, unutma.
Arkadan sıkıyor.
Son kişi, son kişi, son kişi.
Abim burada, tamam, unutma.
Arkadan sıkıyor.
Nerede adam? Algım kırıldı. Nerede adam?
Düştü düştü düştü. Düşecek düşecek. Bayağı vurdum. Yüzledim onu.
Sal bana
Nerede adam
Abi adam
ya.
lan öldü?
pes etti, yerinde durdu ya.
Gel. Çıkın. Çık.
Geldi alan geldi.
Motora bin. Gelin. Motordan alın birini. Halik. Bir yerde buluşalım. Bir yerde buluşalım. Haydi chat win geliyor. Haydi. Dağda takım var. Dağda takım var. Sola gel. Hayat sola gel.
Dağda dağda dağda.
High ground onda ya.
Halik in. Halik in. Halik in.
Fena yedik fena yedik.
Halik in. Kal burada. Ağaçları kırmayın. Ağaçları kırma.
Oy çok sarıyor.
Gel abi gel, base'e gidelim.
Gel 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 gel.
Base var burada.
Hocam şuraya girebiliriz bu arada.
Safe'de base var.
Şu planör base'ine girelim.
Yukarıda.
Şurası base abi, şey safe.
Hocam third party'deyken gireriz. Nerede?
İşaret attığım yer.
Tamam girelim.
Alan içinde orası.
Tamam. Girelim oraya, doğru söylüyorsun. Ver abi. Çok iyisin abisi.
Gelin gelin gelin.
Hadi let's go. Bu var ya Poppy'ye benziyor değil mi arkadaşlar?
Aa, burada biri cam basıyor.
Bisküvit artı çay, oyun Fatih artı Fortnite süper bir keyif tarzı.
Kötü yer.
Eyvallah reisim. Cumhurum benim. Hocam neredesin şimdi? Gel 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 gel. Aa bura ne lan? Omega'nın mekanı mı bu? Hocam. Vay be. Vay be.
Bir daha vur abla.
İçeriye bıçak atıyor.
Ya.
İşte Allah alan geliyor. Alan geliyor abla gel.
Evet.
Şuradan çıkarız gel.
Ulan gelmiyor bekle. Şimdi bekleyin. İki takım fight. 17 killimiz var toplam. Çok iyisin.
Yukarıdan çok pis darlıyorlar.
Bir oyunun gameplay'i bu kadar darlar.
Oraya gitmemiz lazım.
Sarar mı ya?
Allah belanı.
Hocam net ağır AWP getirin bu oyuna ya.
Abi trambolin olmadan çıkamayız buradan.
Çıkarız lan. Aa şey var.
Alan gelecek ama.
Yedim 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 yedim.
Abi niye yiyorsun?
Yiyorum. Yok uzaktan uzaktan sıkıyor dağ ekibi.
Tamam vurdum. Perdelim. Hocam biz ne yapacağız biliyor musun? Beni dinleyin. Ekip her şeyinizi fullleyin. Ekip her şeyini fulle. Alan geldi mi basacağız.
Hı hı.
Yukarıda ne var? Hiçbir şey. Davut Prime'dan kademe 1'e geçmiş. Adamsın kardeşim. Hazır mıyız? Gideceğiz şimdi.
Bu it kasıyorum ben biraz.
Gel. Gel benimle. Şimdi. O adamlar bir... Diğer takım nerede? Gören var mı?
Diğer
Bak hala sıkıyor.
Gördüm.
takım da şurada.
Bak karşıda onlar ona sıkmıyor bak.
Yedi.
Abi ben salakları arkaladım, görmediler beni.
Takım gel şimdi. Hayat gel. Duyuyor musun beni? Atla.
Ay duyuyorum, hapşırıyorum.
Zincir atla.
Benim yanıma gelin, benim yanıma gelin.
Zincir atla.
Vuracağım abi hepsini, yanıma gelin.
Nere?
Neredesin oğlum? Anlamadı ki senin nerede olduğunu. Haritada görmüyorum ben seni.
Aa tepede. Arkalamaya çalışıyor abi bak.
Abi sen ne yapıyorsun?
Aa nereye gitmiş ya?
Gelin gelin biz buradan gidelim gel.
Yiyeceğim abi onu.
Ulan son geceler.
Valla bence iki takım helal.
Yedim birini.
Ben nerede olduğunu hala anlamadım. Anladım şu an. Şu an geliyorum.
Roket atıyor.
Şu an geliyorum reis.
İki kişiler, iki kişiler.
Geldim. Gelin chat gelin diyorum ya. Hayatım gel.
<laughs>
Hayatım gelmen lazım.
Geldim. Geldim.
Öldü biri.
Geldim. Çocuğu yalnız bırakmayalım ya. Tek başına savaşıyor ya. Fatih Sultan Mehmet. Hocam. Gelmeniz lazım. Hocam gelmeniz lazım. Son gece beni destekle.
Abi uzaktayım, geliyorum.
Ya öl artık ya. Canı bir ya. Neredesin abi?
Gel hocam aşağı atla aşağı atla. Be.
Ya hocam ya. Son gece sen ne yapıyordun orada kralım?
Abi beni uçurdu ya.
Tamam. Ya of ya. Gene boş yere öldüm ya.
Ya bu.
Arkadaşını kaldırıyor.
Ben de kaldıracağım. Dur şu Fatih abi bir kartı alayım.
Hocam bence high ground alın. O gelen takımı direkt vurun.
Yukarıda yukarıda. Aşağıdan sıkıyor aşağıdan sıkıyor.
Arka arka hayat. Aferin sana. Şimdi vur. Şimdi vur. Yakın gir.
Yedi.
Hayat yakın gir. SMG ile vur. SMG ile.
Öldü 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 öldü. Öldürdüm öldürdüm.
Son gece taşıman lazım burayı, tamam mı evladım? Aferin sana. Çok iyisin ekip. Haydi devam.
O daha hala iki kişi abi.
<clears throat> Dikkatli oynayın. Aşağı bölgeye.
Pompalı efsane bir şey ya. Fatih abi kaldırma şansımız yok mu?
Yok. Arkadaşı can basıyor.
Hadi. Çocuklar son gecelere yardım edin hayatım. Bu at. Merdiven at. Son gecelerin yanına çek.
Gördüm adamı gördüm adamı.
Tamam bir saniye, ben buradan göreceğim adamları. Bir dakika.
Gördün bak, gördün adamı.
Yedim yedim yedim. Yedim yedim oğlum 100 vurdum şunu.
Gördüm.
Öldü oğlum o.
Helal be.
Hadi helal helal. Tamam.
Hadi 3'e 2'sin. Çok kötü bir topografyada kaldık.
Evet gerisi nerede?
Biri benim yanımda.
Aşağıda aşağıda gör. Yedim onu. Adam fazla foşik oldu. Vur onu vur.
Bir tane aferin sana.
Öldü öldü öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Aferin sana. Aferin sana be. Helal ekip.
Helal be.
Aldım onu da.
Aferin. Aferin. Ablanız da oraya gizli bir yere gitmiş. Şey yapıyor ha. Bekliyor orada. Arkadaşlar.
Mükemmel. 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 Harikaydı, süperdi. Hayatım savaş biletin hayırlı uğurlu olsun. Çok sevmedin ama olsun.
Teşekkür ederim hayatım. Nasıl ya?
Yapacak bir şey yok. Ne yapayım bilmiyorum. Ben üzüldüm ya.
Ay.
Vallahi keşke Ali alsaydım.
Hayatım niye üzülüyorsun?
Bırak bilmiyorum.
Ne alaka?
Hani tamam işten geldin yorgunsun ona veriyorum. Arkadaşlar adamsınız, harikasınız ve Fortnite Akanzi. İkinci kanalda devamını istiyorsanız beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.